Bugün tüm kalbimizi etkileyen, ruhumuzu derinden saran bir konuya dair konuşacağız. Vâkıa Sûresi. Kuran-ı Kerim'in o derin anlamlarla dolu suresi, kıyametin dehşetini ve ahiret hayatının ne kadar gerçek olduğunu bizlere hatırlatıyor. Ama sadece bir kıyamet tasviri değil, aynı zamanda önde olanlar, sağdakiler ve soldakiler arasındaki farkı da öğretiyor. Peki, bizler hangi grupta yer alacağız? Ruhumuzu dinlendirmek, içsel huzura kavuşmak ve gerçek anlamda hayatı nasıl yaşamalıyız? Eğer bu sorulara bir cevap arıyorsanız doğru yerdesiniz. Her videomuzda derin İslami bilgilerle sizi aydınlatacak, manevi yolculuğunuzu daha güçlü kılacak içerikler paylaşıyoruz. Şimdi Vâkıa Sûresini birlikte keşfetmeye ne dersiniz? Hayatınızda kalıcı bir fark yaratacak, ruhunuzu dinlendirecek bilgileri öğrenmek için kanalımıza göz atın. Ve unutmayın, bu yolculukta her adım Allah'a yaklaşmak için bir fırsat.